Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Hafta içi her gün Kanal 7 ekranlarında yayınlanmaya devam eden Emanet dizisinden müthiş karelerle karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Yaman ve Seher'in Yusuf için çıktıkları bu yolda birbirlerine aşık olmaları da çok acayipti. Fakat Yaman ve Seher'in birbirlerine tutkulu aşklarının sonu nasıl biteceğini hiç kimse bilmiyor. Ve son zamanlarda dizinin final yapacağı da söz konusu. Bu kadar arkadaşlar. Dizi ile ilgili yepyeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Güle güle, hoşça kalın.